Selam Gizemler Diyarına hoş geldin. Bugün Türk YouTuber Meryem Can'ın imalı konuşmasından bahsedeceğim. Bu konu uzun bir konu, buradan başlıyorum. Eğer Meryem Can'a laf dedirtmeyen insan varsa çıkabilir. Modacı Raşit Bey kendi YouTube kanalında Meryem Can'ı da konuk ettiği videoda K-pop'la ilgili konuştu. Burada çeşitli gruplar çeşitli idollerin Instagram sayfasına bakmış. İlk önce Blackpink grubundan Jennie'nin tarzı olmadığını söyledi. O videoya bakalım.
Güzel.
Çok bayılmadım ben bu kıza.
Ben bu kızı çok beğeniyorum. Beğenmedin mi?
Ya bana çok böyle tarz gelmedi bu kız yani. Bu kızın çok tarzı yok bence.
Ben
Pardon Raşit, noluyor bu bitti. Lalisa Manoba'nın kıyafetlerini kombinleyen Meryem Can'a sırf yalakalık olsun diye sana daha çok yakışıyor neymiş. Lalisa Manoba'nın dünya güzeli seçildi, bunu da not bırakayım, videoya bakalım.
Pardon.
Lisa'nın bu kombini nasıl buldun?
<laughs> Aa, bu şahane bence.
Bu zaten bir klip çekiminden.
Okey. Sen yaptın şimdi.
Şimdi benim yapmış olduğum versiyonunu açayım geri.
Buraya. Muhteşem.
Bu ba- çok başarılı.
Ve bir şey daha söyleyeyim mi sana? Sana bir itirafta bulunuyorum.
Hı hı.
Sen daha güzel taşımışsın.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Bak doğruya doğru. Ben de öyle yani.
Teşekkür.
İdollere dediği en acımasız kelime köle, modern köle. İlk olarak senin tasmanı neyse bu konu hakkında bir video daha gelecek.